Arkadaşlar merhaba. Bugün biz Trabantlara geldik.
Ücretsiz zaten, buraya gelmenizi tavsiye ederim. Şu an dayılarımızı bulamadık bu arada. En sona falan koymuşlar herhalde, yürüyoruz.
Buldum, buldum. Öpüşen dayıları buldum.
Bu videoları çekmemdeki asıl amacı bunları zaten böyle sonsuzlaştırmak ve bunları her zaman istediğim zaman tekrar hatırlayabilmek. Berlin'in 3. gününden merhabalar. Ben şu an Mall of Berlin'e gidiyorum. PlayStation fiyatlarına bakacağım bir. Öyle bir fikrim vardı. Çünkü dijital versiyon 400 euro, işte tax free'si Almanya'nın %19. Bunları hesaplayınca yaklaşık bir 325 euroya falan denk geliyor PlayStation 4'ün dijital, PlayStation 5'in dijital versiyonu. Şimdi onu bir check etmeye gidiyorum ben. Bu arada arkadaşlarım bir tane araba galerisi tarzı bir yere gidiyor. Onunla ilgili bir bilgi bilmiyorum çünkü bugün onların sırası, Merve anlatacaktı. Şu an onlar oraya gidiyor. Ben şu an Mall of Berlin'e gidiyorum. Onları check edeceğim. Sonra arkadaşlarımla beraber buluştuktan sonra beraber bugün Revaler Sokağı'na, bir tane sinemaya, sonrasında East Side Gallery'e ve bir tane daha yer vardı. Adını unuttum. Zaten o dördünü beraber tekrardan buraya yazarım. Sonra beraber oraya gideceğiz. Akşam 8'de ise otele doğru gelip akşam 10'da da tekrardan Varşova otobüsümüz var yine Flixbus'ta. Sen Flixbus'ta geldiğimi Berlin'in birinci günü videosunda söylemiştim. Şuraya koyarım onu da, orayı tekrar izleyebilirsiniz. Şimdilik ben kendim gruptan ayrıldım ve tek başıma bir yere gidiyorum. Sonrasında buluşacağız. Sonrasında yine tekrardan size de her yeri göstermeye çalışacağım elimden geldiğince. Şu an arkamda gördüğünüz gibi şurada Satürn var. Satürn'den çıktım. Mall of İstanbul dedim. Mall of Berlin'den. Sordum. Sağ olsunlar, nasıl diyebilirim. Şu an stoklarda yokmuş. Biliyorum hani sonuçta bilgisayar okuduğum için yani takip ediyorum teknolojiyi. Koronadan dolayı üretimleri yavaş. Nasıl diyebilirim? Stoklarda genelde olarak kalmıyor ama şu an Berlin'de dedim başka bir yerde stok var mı? Hani gidip oradan da alabilirim, oradan da sorgulayabilirim diye. Dediler hayır. <laughs> Hiçbir yerde şu an bulamazsın. En azından gelecek pazartesi varmış. Bugün cumartesi, gelirse bile minimum pazartesi de gelir. Dedim hani ben bugün gidiyorum, o zaman imkansız dediler. Alamadık. Hani bir çakallık yapalım dedik. Çakallık yapalım dedik. Hani ucuza getirelim falan, olmadı. Canımız sağ olsun.
Şimdi arkadaşlarımın yanına gidiyorum. Umarım araba kısmını benden daha güzel anlatmışlardır. Çünkü ben çok iyi bir anlatıcı değilim. Ben sadece kendi çapımda takılan birisiyim. Yani bir de onların performansını görmüş oluruz. Şimdi ben onlarla konuşmaya gidiyorum. Arkadaşlar merhaba. Şu an Berlin duvarından kalıntıların olduğu, işte yine bir sürü arkada görebileceğiniz standlardan bir sürü bilginin paylaşıldığı bir alandayız. Hani buranın adını tam olarak bilemiyorum. Lokasyonda fotoğraf şeklinde koyarım sol üst tarafa. Yani kusura bakmayın, hani burayı anlatamayacağım. Şu anlamda çok güzel şeyler var. Hani okuyorum ama benim de İngilizcem yetmiyor bazı yerlerde. Ama ücretsiz zaten, buraya gelmenizi tavsiye ederim. Az önce ufak bir müze gezdik. Orası tam belirttim size. Kendinizin gitmesinde fayda var. Orası anlatılacak gibi değil çünkü çok bilgi vardı. Şu an bu videodan sonra Merve'nin arabalarla ilgili çektiği kesiti koyacağım. Ama şu an biz nereye gidiyoruz?
East Side Gallery.
East Side Gallery'e gidiyoruz. Berlin duvarından kalıntılara yapılmış böyle grafitiler var.
Evet. Öpüşen iki adam göreceğiz onun için.
Onun için gidiyoruz özellikle. Herkesin fotoğraf çekildiği. Ondan sonra bir Revaler sokağımız var. Çok vaktimiz yok, böyle bir tane aslında sinema demiştim ama sinema için çok vakit kalacağını düşünmüyorum. Ama inşallah gösterebilirim size de. Şimdilik gidiyoruz.
Let's go.
Arkadaşlar merhaba. Bugün biz Trabantlara geldik. Trabantlar Soğuk Savaş döneminden kalmalar. Adını üretime başladığı yıllarda uzaya fırlatılan Sputnik'ten almışlardır ve Almanca uydu anlamına gelmektedir. 1957 yılında yapılmaya başlanmıştır. Ayrıca sosyal farklılıklar oluşturmaktadır o dönemde. Yani bir Trabantınız varsa zengin kategorisindesinizdir. Bugünlük bu kadar. Bunları göreceğiz.
Arkadaşlar, arkada gördüğünüz gibi East Side Gallery'nin o Berlin duvarlarına resim yapılan, grafiti yapılan yerlerine geldik şöyle. Öncelikle şu an bir yaklaşık 40-45 dakika yürüdüğümüz için bir dinlenelim, rahat rahat gezelim dedik. O da böyle arkamızda bir nehir var. Çocuklar oturdu, birazcık dinleneceğiz. Deniz havası diyebiliriz. Bir su havası, deniz havası alırız. Ondan sonra size gösteririm bu güzellikleri. Şimdi biraz dinlendikten sonra burayı size anlatmak istedim. Şu arkada gördüğünüz East Side Gallery dedikleri kısmı. Burası tam tamına 1316 metrelik uzunlukta toplamda 101 tane resim bulunmakta. Bu resimler farklı sanatçılar tarafından yapılmış ve barışı, huzuru, savaş karşıtlığını anlatmak için yapılmış. Burada en ünlü fotoğraflardan birisi iki tane adamın öpüştüğü bir fotoğraf. Burası dünyanın en büyük kolektif açık hava galerisi diyebilirlermiş. East Side Gallery'de ne yapıyoruz? Fotoğraf çekiyoruz.
Fotoğraf çekiyoruz.
Akşam en iyi WhatsApp'tan 400 tane fotoğraf atacağız birbirimize.
Benim en sevdiğim yer burası oldu.
Çünkü Merve zırzop.
Çünkü bol bol <laughs> yapacak bir şey yok. Şimdi fotoğraf çekimine devam ediyoruz. Hala dayılarımızı, öpüşen dayılarımızı bulamadık bu arada. En sona falan koymuşlar herhalde, yürüyoruz.
Buldum, buldum. Öpüşen dayıları buldum.
Şimdi bu bol fotoğraf çekildik ve buranın en ikonik fotoğraflarından birisi zaten gördüğünüz şu iki amcanın öpüşmesi. Şahsen ne anlama geldiğini bilmiyorum.
Çok merak edenleriniz varsa kendiniz kontrol edebilirsiniz. Biz şimdilik birkaç daha güzel yer var. Oralara bir göz atacağız. Ondan sonra zaten otelimize gidip hazırlanacağız. Çünkü saat 4 oldu. Akşam 10'da otobüsümüz var. Yavaştan hazırlanacağız. İkonik fotoğrafını kendiniz bakabilirsiniz. East Side Gallery bayağı yürüdük. Göstermeye de çalıştım size. Yine hala aslında devam ediyor. Bol bol fotoğraf çekildik. Instagram'dan takip edebilirsiniz, görebilirsiniz. Paylaşacağım zaten bunların hepsini orada da. Şimdilik devam ediyoruz.
Yok. Hatırlamıyorum.
Dankeschön. Şansıma da bugün yine East Side Gallery'den çıkmış. Arkada gördüğünüz uzun köprü. Aslında pek bir esprisi yok ama benim için birazcık önem arz ediyor. Çünkü ilk edit, yine ikinci videoda bahsetmiştim. Editlere başladığım YouTube'a ilk attığım videolardan birisi Berlin videosuydu. Oradaki stok videolardan birisiydi bu köprü. Şimdi bu köprü yine böyle canlı canlı görüyor olmak insana ayrı huzur veriyor tabii. Yani ince hayaldi sonra gerçek oldu gibi. Şimdi bu köprüdeyiz. Aslında East Side Gallery şu arka kısımda bitiyor şu duvarla beraber. Sonrasında tam bu köprü var. Şimdi yavaştan otele doğru geçiyoruz. Burada güzel fotoğraflar çekeceğimi düşünüyorum.
Aslında var ya, bizim diğer köprüden fotoğraf çekilmemiz lazım.
Bu arada fazla rüzgarlı. Yine videoda gördüğüm kısımlardan bir tanesi şu arkada. Şöyle şurada bir yerde kalıyor. Biraz sonra video koyacağım. Daha net görürsünüz.
Yavaş yavaş otele yürüyorduk. Yolda Türklere denk geldik. Tabii tanışmadık ama. Baktık erik topluyorlar. Klasik şey, ağaç bulmuş erik topluyorlar. Bu da sonuncusu. Bu arada erik burada yetişmeye başlamış. Bilmiyorum Türkiye durumu ne. Şu kadar küçücükler. Para verip almadık. Bu sefer ağaçtan beleşe topladık. Anıl bayağı topladı, yedik. Bu da sonuncusu. Afiyet olsun size de. Eğer yiyorsanız. Şimdi bir tane Türk restoranı buldum. Yani ablamız da Türk. Bir tane kıymalı börek aldım. İki kıymalı gözleme aldım. 2,5 liraya. Yaklaşık 4 ay sonra falan ilk defa nasıl diyebilirim? Türk, güzel bir Türk, yani Türk elinden, Türk annesinden güzel bir Türk yemeği yemiş olacağım. Darısı bakalım. 2,5 euro. Hani normalde çok gibi gelebilir ama bazı şeyler parayla da paha biçilemediği için alıyoruz artık. Geliyor yemek. Vallahi hiç yalan söyleyemeyeceğim. Muazzam kokuyor kıymalı böreğim. Vallahi yiyeceğim şimdi, gömeceğim. Bugün orada arkadaşlar tadını o kadar çok özlemişim kıymalı gözlemenin. Bayıldım şu an. Ablayla ufak bir muhabbet ettikten sonra kendisi 30-35 yıldır buradaymış. Sonradan geldim dedi ama onun 30-35 yılda kısa bir zaman değil tabii ki de. Kendisi bir kafe işletiyor. Ve kafede oturan herkes Türktü dedim. Zaten herkes Türk burada falan hani dedim, bu kadar şaşırdım gibisinden konuştum. Zaten burası da Küçük Türkiye dedi. Yani Küçük Türkiye'den bahsettiği kısım ise ilk gün gelmiştik biz buraya tekrar. Kreuzberg diye bir yerdeyiz. Buranın bir kısmı için Küçük Türkiye dedi ki herkes Türk. Az önce yanımdan mini scooter'la birkaç çocuk geçti. Yine onlar da Türkçe konuşuyordu. Genç çocuklardı bizim yaşımızdakiler. Bayağı bildin. Türkler buraya yerleşmiş ya. Yerleşmesi benim hoşuma gitti çünkü ben de 3-4 ay sonra hani ilk defa böyle güzel Türk yemekleri falan gördüm, yiyorum. Dönerleri de çok güzeldi. Gözlemeleri de çok güzel. Türk olduklarını yani çok, çok güzel bir şekilde belli ediyorlar. Eğer Berlin'de işiniz düşerse, acıktıysanız Kreuzberg'e gelin, Türk lokantalarından yemek yiyebilirsiniz. Şu an otele doğru gidiyoruz. Şahsen yoruldum. Çocuklar birazcık daha tempolu gidiyor. Çünkü benim yaklaşık bir 6 ya da 7. günüm. 3 gün Varşova yaptım. Bu 3. Berlin'deki de 3. günüm. Yaklaşık zaten 3-4 gündür sol ayak bileğim hafiften acıyor ama yani sonuç olarak yürüyordum zaten. Hani başka fırsatım yoktu. Şu an otele gidiyoruz. Otelden akşam 8'e çıkmamız lazım ki 10'daki otobüse yetişelim. Şu an saat 5.30. Yaklaşık 2,5 saatimiz yol kaldı.
Ama otele yaklaşık hala bir 40 dakika uzaklıktayız. Otele gidip birazcık dinlenip istasyona gitmemiz lazım, Flixbus'ta bineceğimiz yere. Orası da yaklaşık bir saat uzaklıkta. Orada yine asıl sıkıntı orada yüklerle yürümek olacak. İşte bavulumuzla, laptopumuzla falan. Şimdi daha otele gidiyoruz. Oldum yani şöyle normal. Almanya'nın parkları, sokakları, hatta belki şunlar Türk olabilir, mangal yapıyorlar, bilemiyorum. Şimdi otele gidiyoruz. Şarjım az kaldı. Zaten aslında Berlin'de gösterecek size bir şey kalmadı. Aslında tuttuğum ev güzel. Bir evi gösteren aslında otel. Oteli gösterebilirim. Birazcık merkezi yerde ve aslında çok da pahalı olmayan bir ev. Onun otel yani fiyat konusunda şarjım bitmeden şimdi kapatayım. Otelin odasını gösteririm. Düzgün bir şekilde böyle otelden çıkmadan. Fiyat bilgisini çok düzgün bir şekilde vermeye çalışırım. Biz ne kadar ödedik diye. Tavsiye edebileceğim bir otel çünkü. Şimdi o zaman otelde görüşmek üzere. Anıl Bey, otel hakkında çıkmadan düşünceleriniz.
Merhaba arkadaşlar. Otel çok güzeldi, çok beğendik. 2 gece 3 günlük bir tatilimizi gerçekleştirdik Berlin sokaklarında. Çok yorulduk, çok eziyet çektik ama güzeldi. Emeği geçen herkese teşekkür ederim. Yandığımız için özür dileriz. Kusura bakmayın, görüşürüz.
Kamerada çok belli olmuyor ya.
Arkadaşlar merhaba, çok eğlendik. 2 gün çok güzel geçti. Gerçekten yanıyoruz şu an. Kusura bakmayın ama çok eğlendik.
İyiydi, güzel. Otel de iyiydi, harika.
<laughs> Otelde böyleydik. Tavanı yaklaşık bir 5 metre. 4 yatak, tam 4 kişilik mükemmel bir otel. Merkezde yaklaşık bir yarım saat uzaklıkta. Ha?
Bir suyunu unutmuş arkadaşlar.
Suyu alırız.
Ben var.
Onun dışarısında otele biz 2 günlük 500 zloty, yani yaklaşık bir 1200 lira arasında para verdik. 4 kişiye bölünce yaklaşık 300 liraya denk geliyor. 300 lira için şöyle mükemmel bir otelde kalmak için ödenebilir bir miktar olduğunu düşünüyoruz. 4 kişilik yatak. Şöyle masamız, manzaramız da bu şekildeydi. Çok da uzak değildi. Umarım Berlin'e en kısa zamanda tekrardan yine gelirim. Ben çünkü bu şehre bayıldım. Bu da en sevdiğim şeylerden birisi. Öğrenci evimden de böyle çıkmıştım. Biliyorum ki 30 Haziran'da Erasmus'taki yurdumdan da böyle çıkacağım. Şimdi Berlin'deki kapımın da kapanışını böyle.
Yapıyorum. Bu çok üzücü bir olay ama bu videoları çekmemdeki asıl amacı bunları zaten böyle sonsuzlaştırmak ve bunları her zaman istediğim zaman tekrar hatırlayabilmek. Şimdi ise otelden çıkıp otobüsümüze gidiyoruz. Lüblin'e geri döneceğiz. Umarım en yakın zamanda yine başka yolculuklara da çıkarım. Ama ben bu şehire tekrardan gelmek istiyorum. Otelin içinde zaten görüyorsunuz. Otelin konumunu da atacağım ben size videonun sonunda ya da yana böyle net öneririm. Kendinize iyi bakın tekrardan. Hoşçakalın.
Özellikle adını üret yani Sputnik'iniz varsa burayı kes Allah.
Galeri, öpüşen amcalar var ya.
Ha, orası mıydı?
Hı, oraya gidiyoruz.
Ulan ben biliyordum onu ya.
Look at the world, never noticed talking. While my guitar gently wails. The breath you take, we must surely belong in. While my guitar gently weeps, I don't know how you were diverted, you were perverted too. I don't know how you were inverted, and no one alerted you. Look.